Hüsrev yazmadı. Şimdi bizim ilk sorumuz şuydu sizlere. Şirin'in büyük aşkı kimdir?
Evet.
Şimdi herkes diyecek ki Ferhat ile Şirin de gerçekten de öyle. Ben şimdi bakacağım hiç Hüsrev yazan olmuş mu diye ama yani biz onu Ferhat diye biliyoruz.
Hüsrev-i Şirin.
Hüsrev nereden çıktı?
Evet, neden? Neden öyle biliyoruz biliyor musunuz? Aslında birincisi bu hikaye, Ferhat ve Şirin hikayesi Amasya'da değil İran'da geçiyor. Neden Amasya olarak yaygınlık kazanmıştır? Şimdi Hüseyin Hüsamettin Efendi vardır. Amasya Tarihi adlı meşhur eseriyle Amasya'nın hafızasıdır. O bize çok önemli bir hususu anlatıyor. Diyor ki Amasya'da diyor bugün hala Ferhat ve Şirin Müzesi'nin de eteğinde kurulu olduğu meşhur bir dağ var. Ferhat Dağı olarak bilinir.
Çünkü Şirin için dağı deldi.
İnsanlar dağı deldi.
Evet.
Dağ gerçekten delik mi? Evet delik. Çünkü Amasyalı tarihçi ünlü Strabon bile bize 2000 yıl öncesinde o dağın su kanallarından bahsediyor. Yani orada bir su kanalı var, delinmiş. Fakat bunu delen Ferhat değil. Kim? Şimdi sevgili dostlar, bu çok böyle herkesin hafızasında bilinen bir hikaye ama o dönüşümün hikayesini bildiğimiz zaman zihnimize daha iyi oturan bir hikaye. Şöyle oluyor. Hüsrev ve Şirin bu hikayenin esas kahramanları. Ferhat olaya sonradan dahil olan bir yan karakter. Aslında olay İran'da Bistun Dağları'nda, o bölgede, o coğrafyada geçmiş. Şirin'in aşkı Hüsrev. Hüsrev ve Şirin hikayesinde geçen Hüsrev de Şirin de tarihi bir karakter. Ne zaman yaşadılar? Tam Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde, milattan sonra 7.
7. yüzyılda.
yüzyılın başlarında. Şimdi o olayda geçen Hüsrev, Hazreti Peygamber'in mektup yollayarak İslamiyet'e davet ettiği meşhur Kisra'dır. Zaten Kisra kelimesi de Hüsrev kelimesinin Süryanice ve Arapçaya geçmiş versiyonudur. Şimdi o olayda anlatılan Hüsrev ve Şirin efsanesinde bir ara mesela Kaşan'da, bugün İran'da onun tasvirleri vardır çok güzel böyle betimlemelerle. Bir ara Şirin Hüsrev'i kıskandırmak için Ferhat'la yakınlaşıyor. Fakat gerçek aşık ve maşuk Hüsrev ve Şirin olmasına rağmen Hüsrev ve Şirin'e dair yazılmış olan edebi metinlerde, hikayelerde, mesela bunların en meşhuru 1180'li yıllarda yazılmış olan Gencevi'nin, Nizami Gencevi'nin meşhur Hüsrev-i Şirini'dir. Hüsrev ve Şirin'e dair yazılmış olan 47 tane edebiyata konu olmuş metinden 35'inin adı Hüsrev ve Şirin, 12 tanesinin adı Ferhat ve Şirin'dir. Çünkü Hüsrev ve Şirin efsanesi zamanla Ferhat ve Şirin'e dönüşmüş. Bunun da sebebi şu. Şimdi Hüsrev ve Şirin efsanesinde geçen Hüsrev, Peygamber Efendimizin mektubunu yırttığı için kendisi kınanan, lanet edilen bir kişi olduğundan dolayı yüzyıllar içerisinde zamanla bu Hüsrev ötelenmiş, Ferhat öne çıkartılmış. Nasıl öne çıkartılmış? Bu olayı her kurgulayan kişi kendi meşrebine göre, kendi tavrına, tarzına göre yeniden kurgulamış. Mesela Meşhur Nazım Hikmet'in yazdığı Ferhat ve Şirin efsanesi vardır, bir tiyatro oyunu. Onda mesela Ferhat'ı biz bir mücadeleci halk kahramanı olarak görüyoruz. Neden? Nazım Hikmet'in şeyi o, tercihi o. Her ele alan kişi kendi tarzına göre yeniden yorumlamış. Ama bu yorumlamada baş kahraman Hüsrev iken Ferhat'a dönüşmesinin sebebi, mesela 16. yüzyılda Şair Ahi Efendi isminde biri var. Hüsrev ve Şirin adlı bir edebi eser yazınca ona bir Nakşi Şeyhi Mahmut Efendi isminde bir adam kınamış. Demiş ki sen nasıl olur da demiş peygamberin kınadığı bir kişinin edebi eserini yazarsın.
Ha, Peygamberimizin mektubunu.
Bunun üzerine yazmaktan vazgeçmiş Hüsrev ve Şirin'i. İşte o peygamberimizin mektubunu yırtan Hüsrev olduğu için hikayedeki Hüsrev zamanla Ferhat öne çıkartılmış. Mesela 15. yüzyılda Ali Şir Nevai'nin yazdığı, yeniden kurguladığı o hikayede Hüsrev ve Şirin artık Ferhat ve Şirin'e dönüşmeye başlıyor ve sonra Ferhat biraz daha öne çıkan bir karakter haline gelmeye başlıyor. Son olarak Amasya ile ilgisini onu söyleyeyim. Amasya ile ilgisini de bize Amasya tarih yazarı Hüseyin Hüsamettin Efendi şöyle anlatıyor. Bir zamanlar diyor, 1070'li yıllar Amasya fethedilirken Danişment Melik Ahmet Gazi vardı. Danişment Melik Ahmet Gazi'nin Ferhat Gazi isminde bir komutanı vardı. O fethederken diyor tam işte bugünkü Ferhat Dağı dediğimiz yerden Amasya'ya gelmişti ama o esnada şehit edildi. Şehit edildiği için o dağda gömüldü. O dağın adı Ferhat Dağı kaldı. Aslında Ferhat'la Şirin'in hikayesine geçen Ferhat'la hiçbir ilgisi yokken insanlar o dağı birleştirdiler.
Bunları birleştirdi. Çok tatlı.
Zihinlerinde var olan bir hikayeydi o. Ama bir baktılar ki bu dağda hem adı Ferhat Dağı hem de Strabon'un bahsettiği o kanallar, su kanalları var.
Çok mantıklı.
Aa, bu da Şirin için delinen dağ kanalları olmalı. O hikayeyi hemen birleştirdiler. Ne oldu? Bizim Amasya'da o meşhur Ferhat ve Şirin efsanesi yeniden hatırlanır oldu. Ama esasında olay bir İran hikayesidir ve olayın geçtiği yerde İran'dır. O yüzden bugün İran coğrafyasına seyahat eden dostlarımız İran'da Ferhat'ın böyle elinde kazmayla yine dağları, Bistun dağlarını delerken tasvirlerini görürler. Ama olayın esas kahramanı Hüsrev-ü Şirin'dir.
Peki soru şu. Tamam, yani Şirin'in aslında büyük ve gerçek aşkı Hüsrev'miş. Tamam, Peygamber Efendimizin mektubunu yırttığı için ve insanlar tarafından kınandığı için adı yaşamasın, onun yerine Ferhat'ı koymuşlar.
Evet. Evet.
Peki tarihte Hüsrev'le Şirin'in yaşadığı, bizim bildiğimiz Ferhat'la Şirin'in yaşadığı hikayeyle aynı mı? O gerçek mi?
Evet, tarihte de biz Hüsrev ve Şirin'in yaşadığını öğrenebiliyoruz, takip edebiliyoruz ama hayatları hakkında çok detaylı tarihi kayıtlara ulaşılamıyor. Daha çok edebi eserlerde aktarılan haliyle biz biliyoruz. Ve bu ilginçtir, kitabelere de yansıyor. Mesela size bir örnek, Topkapı Sarayı'ndan bugün İzleyicilerimiz Topkapı Sarayı'na girerlerse orada Divan-ı Hümayun'a, yani o Bakanlar Kurulu toplantılarının yapıldığı Birun avlusundaki meşhur odaya girerken sol tarafta Sultan II. Mahmut'un kitabesini görürler. O kitabede mesela bu Hüsrev, yine Hüsrev-i Şirin efsanesindeki Hüsrev, Perviz lakabıyla birlikte şöyle geçiyor. Stablında eğer Perviz olaydı bir at oğlanı, anar mıydı Ethem Şebdizini haşa. Ne demek istiyor? Sultan II. Mahmut övülüyor o kitabede. Yani Sultan II. Mahmut'un bu sarayında öylesine kıymetli atları var ki bu az önce bahsi geçen Hüsrev'in de Ethem Şebdiz diye çok meşhur bir atı varmış. Hatta Şirin'e onu götüren at oymuş. Hatta bu at önce...
Hatta ölmüş de çok üzülmüş falan o mu?
Evet, bu çok meşhur efsanedir.
Ha, tamam.
Hatta bu at önce Şirin'inmiş, sonra ona geçmiş. Detayına girmeyelim şimdi.
Ha, tamam.
Bu atı ile birlikte anılarak şöyle deniliyor. Stablında, yani ahırında Sultan II. Mahmut'un eğer bu meşhur Hüsrev Perviz, Perviz Hüsrev'in bir sıfatıdır. Balık demektir. Balığı çok severmiş bu Hüsrev. O yüzden ona Hüsrev-i Perviz, balık Hüsrev'i demişler.
Ha, balık yemeyi seviyor.
Balık yemeyi severmiş. Tam da şu anda ekrana gelen kitabe bu bahsettiğim dizenin geçtiği kitabe. Ve sonra ne olmuş? Orada Hüsrev'in yüceliği anlatılırken ve çok sevdiği atı anlatılırken Sultan II. Mahmut'la kıyaslanmış bu Hüsrev ve şöyle denmiş. Eğer Sultan II. Mahmut'un bu Topkapı Sarayı'nda bulunan ahırında bir görevli olsa Hüsrev, Sultan Mahmut'un atlarını görünce ben öyle bir padişahının atlarıyla ilgileniyorum ki der, kendi Şebdiz isimli atını unuturdu. Tabi burada şair ne yapıyor? Sultan II. Mahmut'u yüceltiyor. Ama Osmanlı padişahının hem özgüvenini gösteriyor, hem Osmanlı insanının şair kendi diliyle özgüvenini gösteriyor. İşte bu İran şahlarıyla da kıyas burada gündeme geliyor. Kitabelere yani böyle konu olmuş bu efsaneler ve hikayeler.
Hı hı. Şimdi arkadaşlarım bana atmışlar.